Burada çünkü basın mensuplarını antrenman görüntülerini engellememek için bütün izleyenlerimize Avusturya'dan günaydın diyelim. Beşiktaş günün ilk antrenmanını gerçekleştiriyor. Orkun Kökçü yeni transfer ilk açıklamalarını antrenman öncesinde verdi ve beIN Sports aktardık. Avusturya'daki milli futbolcu Orkun Kökçü de ilk takımıyla ilk kez antrenmanda yer alıyor. Bundesliga takımlarından Wolfsberger'le karşılaşacak Beşiktaş. on yedi Temmuz'da ise Beşiktaş Petra, Petržalka takımıyla karşı karşıya gel Sports ekibi olarak kampı ilk gününden itibaren yerinde takip ediyoruz. David Jurasek İstanbul etabında kampa katılmış olduğunu söyledi ve çocukluk hayali Beşiktaş'ta oynamak ifadesini altmış beş karşılaşma oynadım sezonda dedi ve maçlarında bu hava durumu önemlidir ve Beşiktaş'ta bu konuda
Milli maçlar vardı. Yani toplamda altmış altmış beşe yakın maçı vardı.
şanslı olduğunu söyleyebiliriz.
Ee, arkadaşın. O yüzden de maçlarındaki oyun
Hava durumu yoğun bir mesai harcadı.
bir kere çok ciddi bir yükleme yapıldığını söylüyor. O yüzden takım
Önemli bir Kyle Walker-Peters ismi pazartesi günü İstanbul'da olması bekleniyordu. Özel izinleri sebebiyle günü çalışmalarını sürdürüyor.
O yüzden de o maçların havası farklı olur. Ama Beşiktaş'ın burada çok sağlam ve sıkı şekilde çalıştığını söyleyebilirim.
Önemli transferler takıma katıldı. Tammy Abraham, Orkun Kökçü, sol bek David Jurasek. Antrenmanın ilk bölümünde Johnny Northeast'le birlikte Beşiktaş çalışmalarını sürdürüyor ki Avusturya kampında bu planlama ile ilerliyor Beşiktaş. Johnny Northeast'te kondisyon, dayanıklılık ve eksik oyuncunun bulunmadığını aktaralım.
Bu stratejide ilerlediği için de yaş ortalamanın gördüğün gibi yirmi dörtler yirmi beşler yirmi altılar yirmi yediler.
Beşiktaş takımını Avusturya kampında taraftarı da yalnız bırakmıyor.
Yani bu bir strateji. Bu tabii ki aynı zamanda takıma da yansıyan bir şey. Çünkü dönüp baktığında sen şimdi bahsedeceksin.
Sürede takımla birlikte olacak.
Ee, Sayın Başkan da burada. Başkan varken yorum yapmak tabii zor.
Orkun Kökçü'ye otel girişinde yoğun bir ilgi vardı.
Ee, burada biz şunu şunu gördük Beşiktaş'ta.
Orkun arabadan indikten sonra, kendisini getiren arabadan indikten sonra otele girişi yaklaşık başmasında Demir Ege, Kartal Kayra Yılmaz'a
Bu bir strateji. Beşiktaş takım gençleştiriyor. Beşiktaş ileride satış yapabileceği diyelim. Kadroda biraz yani Beşiktaş oyuncularının biraz
ön libero pozisyonlarında görev verdi ki Kartal Kayra da Beşiktaş yönetiminin yüzünü güldürdü ki Demir Ege'nin performansı gün geçtikçe artıyor.
süper geçen Demir Ege nasıl Portekiz bunların biz takıma katkısı önemli. Beşiktaş'ın rotasyonu için.
Antrenmanın parlayan aslında bu top kapma çalışması beşe iki düzenlenir ama daha fazla oyuncunun pas yapabilmesi daraltılan alanda baskıyla birlikte de yelekli oyuncular kazanacak. Al Musrati'ye teklifler var ama Beşiktaş'ın beklediği, talep ettiği şu anki bonservisten uzak bu transferden çıktı. Tabii Orkun Kökçü ismi de gündeme gelince ama Magallan kasabasında da yeni sezon hazırlıklarını devam ettiriyor. Beşiktaş ilk antrenman sabah saatinde on birde lokal saatinde saatinde.
Sağa çık, sola çık diye koyduğu koyan adam da senin yıldızın olur. Yani vereceğim sana. Eğer kaçar dışarıya kaçar. Pas alırsa hem asist kralı olur da hem gol kralı olur. En az on tane fazla atar içeri. En az, en az, en az on tane fazla atar.
Geçen sene kaç attı? on beş mi? on yedi mi?
on yedi attıysa yirmi yirmi beş atar. yirmi üç atar. Atar atar Abraham şimdi. Bu tarafa gelse Abraham.
Arada bana Tayfun değil mi? Bakar mısın?
Öyle mi? Kayıttan daha farklı. Burada çünkü basın mensuplarını, antrenman görüntülerini engellememek için bütün izleyenlerimize Avusturya'dan günaydın diyelim. Beşiktaş günün ilk antrenmanını gerçekleştiriyor. Orkun Kökçü yeni transfer ilk açıklamalarını antrenman öncesinde verdi ve beIN Sports aktardık. Avusturya'daki milli futbolcu Orkun Kökçü de yeni takımıyla ilk kez antrenmanda yer alıyor. Bundesliga takımlarından Wolfsberger'le karşılaşacak Beşiktaş. on yedi Temmuz'da ise Beşiktaş Petra, Petrzalka takımıyla karşı karşıya beIN Sports ekibi olarak kampı ilk gününden itibaren yerinde takip ediyoruz. David Jurasek İstanbul etabında kampa katılmış ve çocukluk hayali Beşiktaş'ta oynamak ifadesini altmış beş karşılaşma oynadım sezonda dedi ve larında bu hava durumu önemlidir ve Beşiktaş'ta bu konuda
Fazla hakikaten Benfica hiç durmadan Benfica'da maç yaptı bu oyuncu. E, milli maçlar vardı. Yani toplamda altmış altmış beşe yakın maçı vardı bu e, arkadaşın.
şanslı olduğunu söyleyebiliriz.
O yüzden de maçlardaki
Hava durumu yoğun bir mesai harcadı.
bir kere çok ciddi bir yükleme yapıldığını söyledi. O yüzden
Önemli bir Kyle Walker-Peters ismi pazartesi günü İstanbul'da olması bekleniyordu. Özel izinleri sebebiyle günü için çalışmalarını sürdürüyor.
o yüzden de o maçların havası farklı olur. Ama Beşiktaş'ın burada çok sağlam ve sıkı şekilde çalıştığını söyleyebilirim.
Önemli transferler takıma katıldı. Tammy Abraham, Orkun Kökçü ve sol bek David Jurasek. Antrenmanın ilk bölümünde Johnny Nortis'le birlikte Beşiktaş çalışmalarını sürdürüyor ki Avusturya kampında bu planlama ile ilerliyor Beşiktaş. Johnny Nortis'te kondisyon, dayanıklılık ve Eksik oyuncunun bulunmadığını aktaralım.
Bu stratejide ilerlediği için de yaş ortalamanın gördüğün gibi yirmi dörtler, yirmi beşler, yirmi altılar, yirmi yediler.
Beşiktaş takımını Avusturya kampında taraftarı da yalnız bırakmıyor.
Yani bu bir strateji. Bu tabii ki aynı zamanda takıma da yansıyan bir şey. Çünkü dönüp baktığında sen şimdi bahsettin.
Sürede takımla birlikte olacak.
Evet, Sayın Başkan da burada. Başkan varken yorum yapmak tabii zor ama.
Orkun Kökçü'ye otel girişinde yoğun bir ilgi vardı.
Ee, burada şunu, şunu gördük Beşiktaş'ta.
Orkun arabadan indikten sonra, kendisini getiren arabadan indikten sonra otele girişi yaklaşık başmasında Demir Ege, Kartal Kayra Yılmaz'a
Bu bir strateji. Beşiktaş takımı gençleştiriyor. Beşiktaş ileride satış yapabileceği genç veya Süper Lig'de veya Beşiktaş oyuncularının
ön libero pozisyonlarında görev verdi ki Kartal Kayra da Beşiktaş yönetiminin yüzünü güldürdü.
otuz dokuz beş oynuyor. Süper Lig'de oynatıyor içeride. Demir Ege son beş maç Portekiz'de oynadı.
Demir Ege'nin performansı gün geçtikçe artıyor.
Bunların takıma katkısı önemli. Beşiktaş'ın rotasyonu için.
Antrenmanın parlayan aslında bu top kapma çalışması beşe iki düzenlenir ama daha fazla oyuncunun pas yapabilmesi daraltılan alanda baskıyla birlikte de yelekli oyuncular kazanacak. Al Musrati'ye teklifler var ama Beşiktaş'ın beklediği, talep ettiği şu anki bonservisten bu transferden çıktı. Tabii Orkun Kökçü ismi de gündeme gelince ama e, Madalya kasabasında da yeni sezon hazırlıklarını devam ettiriyor. Beşiktaş ilk antrenman sabah saatinde İzmir'de otel saatinde saatinde.
Yani sağa çık, sola çık, şuraya koyduğu her adam insanın yedisini alıyor. Yani verdim sana, her adam dışarıya kaçar. Pas alırsa hem asist oranı olur hem gol alır. En az on tane fazla atar. Rafa en az, en az, en az on tane fazla atar.
Geçen sene kaç attı? on beş mi? on yedi mi?
on yedi attıysa yirmi yirmi beş atar. yirmi üç atar.
Onları Abraham da attı. Abraham da attı.
Atar atar Abraham şimdi bu tarafa gelse Abraham.
Bu arada bana Tayfun görünmüyor mu? Bakar mısın?
Öyle mi?